Gerçekten bilim çok önemli, bize evrimle ilgili bulgular sunuyor. Mesela evrenin bir başlangıcı olduğunu söylüyor. Evrenin bir sonu olması gerektiğini söylüyor. Evrenin muazzam bir hassas ayarı olduğunu söylüyor. Bakın, hassas ayar gerçekten çok çok üzerinde durulması gereken bir argümandır ki bir açıklama ister. Şöyle düşünün, başlangıç koşulları o derece düşük entropide ki ve bu entropi hayatın şu anda var olması için lazım gelen entropi söz konusu olduğunda o şekildeki bir başlangıç koşulları Roger Penrose mesela 10 üzeri 123'te bir ihtimal olarak görüyor yani. Düşünün. Yani inanılmaz. Bir piyangoya 7 yıl üst üste katılıyorsunuz. 7 yıl üst üste siz kazanıyorsunuz. Buna bir doğalcı ne diyebilir? Brute fact. Yani bunu böyle kabul edelim. Niye kabul edelim? Niye farklı bir şekilde olmamış da tam böyle hayat için uygun koşullara sahip olmuş? İşte burada insan her zaman amaç arayan, niçin yokluk değil de şu anda varlık var? Ve bir de insan varoluşsal kaygıları da var. Öleceğiz bir gün, yani ne olacağız daha sonra? Niye böyle bir hayat var? Nereden gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? İşte bu sorularla bilimsel bulguları harmanladığınız zaman çok daha böyle tatmin edici cevaplar verebiliyorsunuz ki bu kitap bu amacı gerçekleştiriyor gerçekten.